Selam. Bu ay bir kez daha öğrendim ki insan gerçekten kendi yalnızlığına alışık olması gerekiyor. Makyajım çok güzel oldu. seksenler doksanlar gibi far sürdüm. Beğeniyorum bu sıra. Saçımın rengini bakırdan döndürdüm. Ee, uçlar çok yıpranmıştı. Ve bir milyoncular satılan e, sarı kız yağı. Böyle yerlerde satılan gerçekten dandik görünen ürünler iyi geliyor. Saça iyi geliyor. X P'ye geri döneceğim makyaj malzemesi <laughs> konusunda da ama işte daha o kadar hayattan bıkmadım sanırsam. Ya saçım gayet sağlıklı. Bakırdan döndüm. Bir kızıllık yok. Gayet küllü. Küllü saç istemiyordum aslında. Ama iyi. İyi gibi yani. Ee, bu ay kendimi iyi hissetmek için dış görünüşüme daha çok dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü bir yerde ne kadar içten beslemeye çalışsak da kendimizi dışarıdan nasıl gör-, göründüğümüzü çok önemsiyorum. Önemsiyoruz yani. Genel olarak hep önemsedim ben dıştan görünüşümü ama moduma göre çok değiştiriyorum. Yani o gün, e, mutsuzsam mutlaka dışarıdan belli oluyor. Zaten çok belli ediyorum ben. Yüz ifademe çok yansıyor yaşadığım şeyler. Yani çok konuşmuyorum fakat zaten hareketlerimden, jest mimiklerimden falan çok anlaşılıyor. Keşke böyle bir insan olmasam. Keşke daha böyle gizli yaşayabilsem her şeyi. Benim için bu çok zor. Ee, bence genel olarak yani olayları çok kişiselleştirmesek çok iyi olacak. Ama biz bunu iş hayatında da, kendi kişisel hayatımızda da çok başaramıyoruz. Yani insandan değil de, karşındaki insandan değil de kendi hissettiklerinden bahsetmen çoğu zaman yanlış anlaşılıyor. Ee, yaptığı davranışın sende nasıl duygular uyandırdığını anlatmaya çalışırsın ama karşı taraf şöyle der: başka ne yapabilirim? Ben elimden geleni yapıyorum. Ya da, e, mutsuz musun falan. Çok anlatamadım ama arkadaşlıkta da, işte sevgililikte de hep böyle şeyler dönüyor maalesef. Ee, insanlar bir şey kasti yapmasa dahi, e, daha ince düşünebilecekken ya da, e, daha şeffaf olabilecekken olmamasının suçlusu yine biz oluyoruz ya, ben de ona katlanamıyorum açıkçası. Ee, zaten hepimizin duvarları var, hepimizin travmaları var. Fakat birbirimize hayatı zehir etmek için zaten birlikte olmuyoruz. Birbirimizin hayatında bu yüzden bulunmuyoruz. Kolaylaştırmak zorundayız ya. Kolaylaştırmak için de iletişim çok önemli. Ee, şeffaf olabilmek çok önemli.
Ben şeffaf olabildiğimi düşünüyorum açıkçası. Ne kadar gizlemeye çalışsam dahi onu belli ederim. Ee, evet veya hayırlar vardır bende genel olarak. Ee, yani esnemek, bilmiyorum, sınırlarını gevşetmek bazı özel insanlara karşı doğru mudur? Yani yapmaya çalışıyorum açıkçası. Hani böyle binde bir deniyorum falan. Sonra hayal kırıklığı olunca bu sefer daha da sert bir insan oluyorum. Daha fazla sınırlarım oluyor. Ee, ve en başta söylediğim gibi eğer kendi yalnızlığınızla barışık olursanız ya zaten ihtiyaç duymuyorsunuz. Bir de insan insana gerçekten ihtiyaçtan ötürü yanında durmalı mı? Hayır. Yani insan insanı sevdiği için yanında durmalı. Hani kimsesiz kaldım, işte vakit geçireceğim kimse yok, işte sevgimi gösterebileceğim ya da bana sevgi gösterecek kimse yok değil. Çok banal şeyler ama insan ilk öncelikle kendini sevmeli, kendine katlanmalı. Zaten bu şekilde bir şeylere e, taviz vermek değil de hoş görebiliyor karşı tarafla ilgili. Yani ailede bile böyle açıkçası. Gerçekten insan kendini kurtaramadıktan sonra kimseye yardım edemiyor. Bu anne çocuk ilişkilerine bakalım. Mesela ne bileyim, anne mutsuz olduğu zaman çocuğu da mutsuz ediyor ya. Ee, anne de mutluluğu zaten eşten bekliyor. Ee, eşten bir e, beklentiye giriyor. Kendini salıyor. Sonra kendini çocuğa adıyor. Sonra çocuğa adadığı için e, çocuğun başına kakıyor falan. O yüzden hayatı kolaylaştırmak için ilk öncelikle bir kendimize bakalım. Kendimizi geliştirelim. Ya şu an bunu söylüyorum da kendime de böyle hatırlatmak ve kafama sokmak için söylüyorum. Kaçta kaçını yapabiliyorum ben bilmiyorum çünkü. Çünkü çocukluğumdan beri kendim için bir şeyler yapmak bana bencillikmiş gibi geliyor. Hep etrafımı mutlu etmek zorundaymışım gibi geliyor. Ee, yani bir yerde de etrafım mutlu olunca ben olabiliyorum kafasına da giriyorum. Yani arkadaşım, ailem mutsuz olsa ben onların mutsuzluğundan mutlu mu olacağım? Hayır. Bir de şey var. Senin frekansın burada mesela. Gayet iyi bir yerdesin. Ama etrafındakilerin burada ya. Yani sen şuraya inmeden Hep bir e, problem oluyor o taraflarla ilgili. Yani onlar buraya çıkmaya çalışmıyor. Sen aslında yardım etmeye çalışıyorsun onu buradan buraya taşımak için. Fakat o orada kalmayı tercih ediyor. Gerçekten tercih ediyor bu arada. Hepimizin travmaları var. Hepimizin sorunları var. Ee, herkesin derdi kendine büyük. Baş edemediği şeyler var. Fakat burada olmak da senin elinde olan bir şey ya. Ee, burada kalmayı tercih ediyorsun. Sonra ben buradayım diye seni rahatsız etmiş oluyorum. Ya da burada olduğum için e, seninle iletişim kuramıyorum. Seni buraya çekmeye çalışıyorum fakat sen kabul etmiyorsun. Sonrasında da <laughs> ben buraya düşmedim diye ya da düştüğümde tekrar oraya yükselebildiğim için problem oluyor o tarafta. Ve kendimi maalesef bencil hissetmiş oluyorum bu durumda. Ne kadar hani bunun doğru olduğunu bilsem dahi onunla beraber orada olmak zorundaymışım gibi hissediyorum. Bencillik değil bu. Biliyorum içten içe. Fakat bu düşünce beni çok rahatsız ediyor. Yani ben insanlarla buradayken de anlaşmak istiyorum. Şuradayken de anlaşmak istiyorum. Ee, ve hani hep şeyimdir. Tabii ki de zaman zaman düşüyorum. Fakat kendimi işte başkalarını da kendimle beraber buraya düşürmek istemiyorum. O yüzden o öyle zamanlarda da yalnız kalmayı tercih ediyorum. E, tercih etmeye çalışıyorum. İşte tabii ki de etrafımdaki insanlar da ona izin verdiği kadar. E, dostun, arkadaşın, ailen seni burada bırakmak istemezler. Fakat hani e, gerçekten güzel bir iletişimle e, ben burada biraz yalnız kalabilir miyimle e, o dönemi aşmaya çalışıyorum. Çünkü frekans çok bulaşıcı. Ay kendimi deli gibi hissediyorum. Frekans enerji. <laughs> Frekans çok bulaşıcı bir şey. Ve hani e, burada kalırken işte başka birisini de seninle burada sürüklemek. Hani sen toparlayabileceğini biliyorsun oradan oraya. Ama mesela o toparlayamazsa ya da o zaten buradaysa ve senin bu haline alışıksa, seni buradayken e, taşıyamıyorsa, taşımak değil, yanında olamıyorsa gibi gibi şeyler. Bu ay retro mu bir şeyler balık burcundaydı. Çok ayrılıklar yaşadım. İşte iş, arkadaşlık bilmem ne falan. O yüzden kendimi çok e, sorguladım. Kendimi sorgulamam zaten benim felsefem. Sürekli kendimi sorgularım. Yani karşı tarafın ne yaptığı değil de işte benim ne yaptığım ve onun tepkisi bana neydi falan diye çok sorgularım ben. Her şey benim yüzümden olmuştur. <clears throat> İşte bir arkadaşım bana kötü bir şey yapmıştır fakat bu benim hatamdır. Yani ben onu e, görebilmeli ya da tahmin etmeliydim. Ya da ben ne yaptığımda o bana onu yapabilecek e, şeyi görebildi kendinde gibi.
Çok bağımsız takılmamaya da çalışıyorum. Bu şekilde yaptığım zaman da e, yani kimseye işte bağlı olmayayım, işte kendime yöneleyim falan dediğim zaman da birazcık aidiyet duygum kaybolmuş oluyor. Ee, İnsanda olmalı bence böyle bir şey. Yani aidiyet duygusu aileye, ne bileyim işte bulunduğu yere, mekana, bir şeye yani. Hani Ankara'ya bile ait hissediyor olabilirsin. Yabancı hissetmemesi gerekiyor insanın kendini dünyada. Kendi yalnızlığına barışıksın. Okey ama yani zaman geliyor, maddesel bir şeye ait hissetmediğin zaman da kendin de varsın burada. Zaten bence psikolojik düşüklük, depresyon vesaire falan o yabancılık hissiyatından kaynaklanıyor çoğu zaman. Ee, uzaklaştığın zaman çökmen daha kolay oluyor. Ama tabii ki de bu demek değil ki e, işte bir yere ait hissetmen gerekiyor diye önüne gelene ait hissetmeye çalış. Ya da hani onun üzerine ayak uydurmaya çalış. Hayır, bu böyle bir şey değil. Yani sen birilerine ait hissedeceğim diye ya da bir yere ait hissedeceğim diye orada kalmak için kendini zorlayamazsın. Bu da senin için e, sürdürülebilir bir şey olmaz. Fakat e, bu hiç taviz vermeyeceğimiz anlamına da gelmiyor. En güzel şey dengedir. Ben şu an ne söylersem söyleyeyim, kendi hayatınızı siz biliyorsunuz. Uyuşmadığınız yerler varsa, sen kendini yukarı taşımak istiyorsan ama onlar seni burada tutuyorsa zaten bir gün çıkacaklar. Sizin hayatınızdan çıkıyorlarsa sizin hayatınızdaki görevleri ve aynı şekilde de sizin de onların hayatındaki görevi sona ermiş demektir. Bir insanı geri dönecek diye bekleyemezsin. Beklentiye girmek seni çürütür. Yok işte ritüellermiş, bilmem nelermiş, bunların hepsi seni beklentiye sokar. Ve sen o beklentiye girerken yerinde sayar, kendinle ilgili de hiçbir şey yapmamış olursun. O yüzden arkadaşım, her şey sende bitiyor. Şuralarda görüşürüz.